Sevgili Kanal 7 izleyicileri, her yıl geleneksel haline gelen Yukarı Avusturya Grieskirchen Atip Derneği'nin düzenlemiş olduğu muhteşem kermeste yine sizlerle birlikteyiz. Sayın Başkanımızı tanıyalım ve değerlendirmemizi yapalım. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Muhsin Zelepçi. Hristiyan Dernek Başkanıyım. Alışmış olduğumuz bu kermesimizi bugün dünden başladık. Taşımış bulunuyoruz. Uzaktan yakından katılan tüm cemaatimizden Allah razı olsun. Onlar varsa biz varız.
Sayın Başkanım, geçen yıllarda da olduğu gibi en muhteşem, halkımızın ruhunun kabardığı, mehteranın ortaya çıktığı o zom sesleri.
Biz yönetimize geldiğimizde şuna inandık. Bizim cemaatimiz her şeyin en iyisine layık. Biz onlarla gurur duyuyoruz. Onlar istesinler, biz yapmaya devam edeceğiz.
Peki bürokrasi Grieskirchen'de böyle bir etkinliğe nasıl bakıyor?
Onlar şu ana kadar burada 30-40 senelik cemaatimizden insanlarımız var. Hiç şu ana kadar görmediklerini gördüler. Onlar gurur duyuyorlar.
İntegrasyon oldu diyorlar.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Selamınızı alalım.
Selamım beni tanıyan herkese, uzaktan yakından Türkiye'dekilere hepsine ayrı ayrı selam söylüyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Değerli hocamızın da
Ayrıyeten, evet. Ayrıyeten Kanal 7 ekibine bizleri kırmayıp buralara kadar zahmet edip geldikleri için ayrıyeten onlara da tüm ekibine, çalışanlarına teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz efendim. Evet Sayın Hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Sabit Yıldırım, Atip Grieskirchen'in görevlisiyim.
Sayın Hocam, bu kermesi nasıl değerlendirirsiniz cemaatimizle birlikteki çalışmalarınızda?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Avusturya'daki küçük Türkiye'mize hoş geldiniz. Çünkü geleneksel festival havasında geçen bir kermes, bu ikinci yıl benim katılımım. Hakikaten Avusturya genelinde siz de bunu müşahede ediyorsunuz. Fevkalade takdire şayan, onure edici, toplumumuzu bir araya getiren, birleştiren adeta bir festival havasında yaşanıyor. Ve burada tabii ki bir organizasyonun birlikte müşterek hareket etmenin bir eseridir. Ta ki kadın kolları, gençlik kolları, başta yönetim ve bizler de beraber katkıda bulunmak şartıyla bir arada güzel bir eseri ve gençlik kollarıyla beraber bunu hakikaten organize ediyoruz. Bunlar zaten organizasyonda bir arada olduğumuz zaman bu küçük Türkiye'mizi burada biz görüyoruz en güzel bir şekilde.
Bütün derneklerimizde bu güzel birlikte çalışmayı nasip etsin Rabbimiz diyorum.
İnşallah hepsine tavsiye ediyorum böyle güzel organizasyonları. Sizlere de bizleri onur ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizlere de sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, önemli bir kısımda da yine. Değerli kardeşimizi tanıyalım önce.
Ben Mehmet Akif Koç. Burada Mehteren takımının Grup Gençlik Kolları Başkanı olarak hizmet ediyorum. Elimizden ne gelirse yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bir dahaki seneye kermeste daha güzel programla karşınıza çıkacağız.
Zaten başarılıydınız, inşallah daha güzel başarılı.
Daha güzeller olacak inşallah. Allah nasip ettikten sonra, cemaatimiz de arkamızda destek olduktan sonra daha güzel şeylere yol alacağız inşallah.
İnşallah.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanı. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli.
Evet sevgili izleyiciler, Grieskirchen Kadın Kolları'nın çalışmalarına bir kulak verelim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle Kanal 7'ye teşekkür ederim. Ben Sevinç Çelepçi, Muhsin Çelepçi'nin hanımıyım. Ayrıyeten Kadın Kolları Başkanıyım.
Bu kermesteki çalışmalarda kadınlarımızın çok büyük önemi var. Çalışmalardan memnun musunuz?
Evet, çok memnunum. Allah razı olsun. Bütün hep kadınlardan, gelenlerden Allah razı olsun. Çok memnunuz.
Peki kimlere selamınız var?
Vallahi Türkiye'de annem, babam, abim var. Özel kardeşlerim var. Hepsine selamlar.
Hepsine de selamlıyoruz. Evet, hanımefendi yardımcınıza da dönelim. Bakalım çalışmalar nasıl? Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hatice Görü, başkan yardımcısıyım. Öncelikle gelen misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Bütün bayanlara gecelerini gündüzlerine kattılar. Kermes 3 günlük ama bir aydır uğraşıyorlar. Allah hepsinden razı olsun.
Altyapısı uzun diyorsunuz.
Evet öyle. Hayırlarını kabul etsin.
Amin.
Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Peki kimlere selam alıyoruz?
Türkiye'deki bütün akrabalarıma.
Peki. Evet sevgili izleyiciler. Kermesimizde bir güzel çocuklarımızın oyunu vardı. Kültürel yetiştirilmiş, gerçekten hoşumuza giden, sizin de seyrettiğiniz gibi onlara emek veren bir kardeşimiz var. Sizi tanıyalım.
İsmim Nedret Görü. Ben de camimizde Gençlik Kolu Başkanıyım.
Yani çocuklarımız öyle güzel yetişmiş ki onların elbette seyircilerimiz de takdir edecekler. Güzel yetişmişler.
Fazla bir süre yoktu maalesef. Çalıştığımdan dolayı fazla bir vakit ayıramadım. Küçük bir vakite sığıştırıp böyle bir güzellik.
Küçük kısa zamanda büyük iş yaptınız diyoruz.
Elhamdülillah. Kızlar da çaba gösterdiler. Kendim folklor hocası değilim. Elimden geldiği kadarıyla yani bir şeyler yapmaya çalıştık.
En güzelini yaptınız. Daha da iyi olacağını ümit ediyoruz. İnşallah bir sonraki senede.
İnşallah. Seneye kermese inşallah.
Evet sevgili izleyiciler, Grieskirchen Kermesi'ni en güzeliyle sizlere yansıtıyoruz.